Beyefendi arızalı.
Bu arızalı mı abi?
Orada yazıyor ya beyefendi, görmüyor musun?
Ben nereden para çekeceğim?
İçeride.
İçeriden para çekmek kaldı mı ya? Tamam ara ben gireyim abi.
Beyefendi buyurun.
Ha?
Buyurun.
Vay be, adam inisiyatif aldı, ne güzel.
Ya ben sana Berkay'la ilgili bombaları anlatmış mıydım peki? Anlatmamış mıydım? Hii. Ay Ayça, inanabiliyor musun? Bizim bu Berkay var ya, bankanın müdürüyle kavga etti diye bankadaki bütün parasını alıp rakip firmaya yatırmış. Sonra tabii bankanın C E O'su da bunu öğrendiği gibi müdürü yollamış, kovmuş. Sen nasıl böyle bir müşteriyi kaybedersin diye. Şimdi bu müdür parayı geri almak için Berkay'ı yalvar yakar arıyor. Ama nasıl yalvarıyor, nasıl yalvarıyor görmen lazım. Ay çok havalı değil mi ya? <laughs> Vallahi bana da öyle geliyor. Yani benim de çok ilgimi çekiyor böyle şeyler. Ee, canım, ben seni arayacağım. Şimdi bankadayım, numaram yandı. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Susarak.
Ya ben kredi kartımın geçen ayki ekstresini ödemek için geldim aslında.
Hanımefendi ben burada yarım saattir bekliyorum ya. Ya benim sıra numaram elli dokuzdu. elli iki, elli üç, elli dört diye gitti gitti. bin bir diye biri çıktı. Kim ya bu bin bir? Kim bu bin bir? Rektör mü? Vali mi? Özel plaka mı? Ne oluyoruz yani?
Beyefendi işleminiz neydi?
Ya benim sizde bir işlemim yok hanımefendi. Benim bu saatten sonra sizde hiçbir işlemim olamaz. Ben hesabımdaki tüm parayı çekmek istiyorum.
Tabii efendim. Kimliğinizi rica etsem.
Ben bu bankanın on sekiz yıllık müşterisiyim ya. on sekiz, on sekiz yılda insanlar üniversiteye gidiyorlar ya. Ben bir tane başka bankaya gitmedim. Beni başka bankalar aramıyor mu zannediyorsunuz? Ha? Her gün onlarca telefona duruyorum. Hiçbirine gitmiyorum ben hanımefendi.
Yalnız hesabınızda elli yedi lira var.
Tamam ver elliyi. yedi lira da şeyde kalsın. Neli hesap var sizde?
Bireysel hesap.
Bireysel güzel. Onda kalsın yedi lira.
Yani üç bin yedi yüz olmuyor mu? Yani benim yanımda bir tek o kadar var.
Maalesef üç bin yedi yüz elli olması lazım.
Ne yapsak şimdi ya? Bak bilemedim.
Hanımefendi buyurun. Lütfen. elli lira elimizin kiri. elli lira için birbirimizi üzmeyelim. Lütfen buyurun. Eksinizi tamamlayın burada.
Anlamadım, pardon.
elli lira. Buyurun lütfen.
Ay yok beyefendi, teşekkür ederim, sağ olun.
Peki siz bilirsiniz. Teklif var. Israr yok.